Evet, selamlar. İyi hafta sonları. İyi bir cumartesi günü olsun. İyi bir cumartesi günü akşamı olsun. Canlı canlı iddia tahminlerine hoş geldiniz. Bakalım birazdan arkadaşlarımız da buraya gelecek galiba. Şöyle yapalım. Evet. Şuradan da şu maçımızı açalım. Evet, nasılsınız, iyi misiniz? Ne var ne yok? Hemen hemen ilk yarı bir tane golle başlayalım mı? Ne dersiniz? Hemen ilk yarı bir gollü maçımızla başlayalım isterseniz. Şirketin yüzde doksan ihtimaliyle gol beklediği bir maçtır. Şöyle şuradan da yenileyelim sayfayı. Evet, merhabalar. Şirket abimizin gol beklediği bir maçtır. Hepimize bol şanslar. Bakalım ilk yarı golümüzü getirebilecek miyiz? Şöyle şu kalsın. Şu da şurada kalsın. Evet. Dakika otuz. İrlanda Premier Ligi. Bizim gördüğümüz oranlara göre ilk yarı yüzde doksan itibariyle gol gelecektir. İlk yarı gol potansiyeline bakarsak da bir yetmiş dört oranında çok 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 güzel bir oranı var. Bakalım ilk yarı golümüzü getirebilecek miyiz arkadaşlar? Şöyle atalım. Evet. İlk yarı gol beklediğimiz bir maçtır. Bu arada çok muhteşem bir açık yakaladık. doksan dakika bir buçuk açı. Ee, bugün altı maçta denedik. Çok güzel orandan doksan dakika boyunca bir buçuk geldi.
Bakalım bunu eğer geceki maçlarda da uygulayabilirsek yarın yayında deşifre edelim. Herkese deşifre edelim. Ee, özellikle rolling yapıp da iki maç bir buçuk üst yazan arkadaşlar çok da rahat bir şekilde gollere kavuşacak bu saatten sonra. Evet, bekliyoruz. Bakalım maçımızdan ilk yarı gol gelecek mi? <clears throat> Hatta şu an oynanan iki maçımızda Zürih ve Kösice maçlarını bir buçuk üst almıştık. Bir yarım saat önce hemen hemen biten Bulgaristan maçında yine üst almıştık. Bunlar da bir şekilde rahat bir şekilde gelmesini beklediğimiz maçlar. İlk yarı gol bekliyoruz. Bu arada görüntü gitti mi? Bakalım.